Merhaba arkadaşlar. Bugün Red and Blue oynuyoruz. Galiba ateş ve su. Ben su olarak doğdum. Hemen ate ateşe geçmek. Ay. Ateşe geçmek istiyorum. Buradan altınlarımızı alalım. Ana şimdi ilk turumu efsanevi basayım. Baba baba danslara bak. Çok komik. Yumurta buldum. Ay. Altınları bir toplayak. Şimdi ne? Gençler beni hıçkırık tuttu. Bu arada bugünün ikinci bir
Mahallede Ramazan
gençler galiba reklam çıktı. Bir saniye. Gençler diğer etaba geçtik. Alt hep ateş, hep ateş, hep ateş. Ana anahtarımı alalım. Şimdi koşuyoruz gençler. Diğer kardeşimizin burada ay yardım et God kral ve kraliçeyi. Şimdi, evet skinler ama video izleyerek alınıyor. Şimdi level dörtte geçecek. Hmm. Öldüm ya. Neyse. Gençler, bugün ikinci videosunu çekiyoruz ya. Şimdi bak bak danslarına bakın.
Do bir. Yok do bir. Ateşle ilerleyip aslında. Mavi de hemen buraya getirek. Sehse. Bunun kafaları zehre.
Mahallede Ramazan coşkusu başladıysa.
Reklam yine. Gençler geldik. Şimdi kar kardeş kardeşi gidiyoruz be. Haydi altına alama. Gençler. Bir de skinlere bakalım. Aa, Kaptan Amerikalı. Güzel gibi görünmüş. Kardeşimin şeyi burada. Abi ne zıplıyorsun orada? Ha. Parkur. Biz nasıl parkurlardan geçtik kardeş? Oh. Zeh zeh. Gençler reklam. Gençler üç anahtarımız oldu. Bir tane açtık.
Ha. Şimdi gidiyoruz. Allah verdi gidiyoruz. Su versus ateş. Kim kazanır? Yorumlara yazın gençler. Yine sıkı takipçilerim bilir. Olurdu değil. Neydi? Olurdu. Uzamıyor lan. Gençler şu parayı da aldık. Ay genç. Abi kaydım, Allah rızası için döndürdüm. Buradakileri ben alacağım. Bu onun anahtarının olduğu yer değil. Bu onun. Hı, hı. Gençler alamıyorum. O altınları almadan bitirmeyeceğim bunu. Yok ya yok. Abi geliyorum. Hı, hı.
Hadi be, düştü bu ateş. Ateşli adam, demir adam mı, ateş adam mı? Yorumlara yazın. Gidiyoruz. Gençler çok garip bir kahve şeyi çıktı. Bunu kapatmayacağım. Allah Allah, bir de kahve şeyi çıkıyor reklamlar. Resim mi bu video, reklam mı? Abi bir söyleyin ya, kafamızı yedirdiniz. Oy. Oy. Ay. Gençler
I told you long ago on the road.
özür dilerim ama yanlışlıkla aldım bunu. Şimdi biz yirmi bir dakikayı bekliyoruz bunun tükenmesi için. Heh. Gençler bu arada özür dilerim, e, açmayı unutmuşum. Biraz büyük bir bölümünü topladım ben. Şunlara A çok güzelmiş. Bunu da kazandık ve devam ediyoruz. üç yüz bin para. Allah bin bereket versin abi. Allah bin bereket versin abi. Abi yanlış kişinin olduğu yerde. Gençler suya ateş yakar. Soğutur mu yakar mı?
Şimdi ateş gitsin. Ay, karakteri değiştirmeyi unutmuşum. Danslara bak ya. Size.
I told you long ago on the road.
Ya bu ne? Gençler reklam, pardon. Gençler reklam bitti. Oo. Level on iki. Gençler mavisi de böyle alsın. Oh, lav banyomuzu da yaptık. Hmm. Ay, düşecek de az kalsın lava gari. Oy, daha nereye çıktım? Allah'ım. Ben şimdi e çıkmayı öğreneyim. Şu altın kaldı tek. Evet. Yine.
Merhaba arkadaşlar.
Bir dakika reklam.
Dolabınız
Allah. Level on üçe geçecek. Ay ben bunu biliyorum. Bu reklamında görülmüştü. Ateşi inşallah ölmez diyecektim. Hadi be. Ay. Yukarı çıktım mı inemiyoruz.
Stickman. Çubuk adam. Gençler, on altıncı bölüme gelince bitireceğiz oyunu, anlaşalım. Hmm. Oha, buraya kadar geldik. Diğerlerini hallederiz. Ama onun da anahtarı var diye buna inmeye hakkı var. Abi çık git ya. Al, ah. Bulduk taktik. Gençler, şimdi bitirmemize ilk bir bölüm kaldı. Reklam olacağını biliyordum. Hı. altı yüz altın iyidir, fena değildir. Baba da danslara bak. Bir de şurada ne? Oo, oo, Deadpool var. Aa, Kirpi Sonic. Hı, çok komikler. Dans ediyorlar çok. Aha, şeytan. Ah, bu çok güzel duruyor burada yani. Ay. Diğer arkadaşım için. Şunun zorluğuna bak.
Ay, diğer adam yanlış kaldı. Gençler reklam yine. Evet, şimdi bunu, bunu almayacağız. Şimdi gençler bu bölümü de bitirdik mi? Ay ya, bu şey ne alaka? Bitirdik mi? Şeytan nerede? Dönme dolap. Of, keyfimden derman. Şurada arkadaşım bekleyek. Hmm. Şunun hızlılığına bak. Ateş gibi kardeşinin yanına da geldi. Hoppala. Aa. Ya hafif kalıyor. Gençler bekleyeceğiz oraya çıkmayı. Hmm. Evet gençler. E, bu da bitir, bittik. Bu arada ateş çok güçlü. Su ise etkili. Şimdi gençler bugünlük bu kadar yeter. Sizi seviyorum. Hepiniz bugünlük bu kadar yeter. Videomu abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Durun kapı.